Coffin Erdem tesadüfen aynı yere atlıyor. Çok merak ettim. Elim ayağım titriyor, yemin ediyorum.
Bir tane hangara girdim
Bu arada oluyor.
Merhaba.
Bak.
Alo.
Prison'da bir tane Bu arada bir tane hangara girdim.
Merhaba.
Bu arada emin misin oraya gitmeye?
Ne bak öyle loot.
Abi sen Prison'da bak, seni karakola çekecekler abi.
Sen ne yaptın?
Çok şükür. Neden burası mesela o kadar yer varken?
Vallahi sana da sormak lazım.
Sana da mı? Sen isim neydi?
Coffin.
Coffin.
Efendim?
Coffin, Coffin.
Ha, okey.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gidiyor lan. Aracımızı götürecek şimdi ya.
Alo.
Merhaba.
Aynı, Aynı taktiği düşünen birisi.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yaptınız?
Ha, planör var.
Orayı anlıyorum.
Ne bak öyle loot.
Oo, planör.
Sen ne yaptın?
Çok şükür. Neden burası mesela o kadar yer varken?
Vallahi sana da sormak lazım.
Fişek buldum.
Sana da... Sen isim neydi?
Nereye atlayacağımızı. Şey yapıştır Onur.
Efendim?
Şeyde alan dışıyız ya.
Coffin, Coffin.
Ha, okey.
Şimdi buldum. Geç geldim ya.
Hadi bakalım.
Okay, okay.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ben kendimi çok zor tutuyorum. Niye burası diyor?
Galiba ya.
Niye burası niye burası diyorum? Sana sormalı diye cevap alıyorum. Barış abi beni tut.
Kim ya?
Kim
Coffin.
Coffin.
Evet.
Beni tutun abi. Elim ayağım
Ben kendi kameramı yukarıya alayım.
titriyor.
Niye titriyorsun oğlum? Söyle içinden geçen ne tutacağım amına koyayım ya. Ben daha hiç Erdem'i küfür ederken tutmadım abi. Beni niye geçen tuttu onu da bilmiyorum.
Kar, kar var abi.
Ben hiç tutmam. Hiç
Coffin atlamaması gereken bir yere atlıyor herhalde.
tutmam abi. Söyle amına koyayım, rahatla derim her zaman. Ben kavgada da öyle.
Doğru mu?
Benim tutana deliririm amına koyayım. Ne tutacağım, bırak vurayım iki tane rahatlayayım.
Video sesim az. Video sesi maksimumda. Dur şöyle yapayım. Sesleri az geliyor. Alakası yok mu? Tamam. Hayır, bunlar geliyor. Tam tersi. Tamam. Coffinlerin atlaması gereken yer burası. Ama Barış Bra, Arıza, Game Bedel ve E H C buraya atlıyorlar. Tamam. Turnuva.
Dört onda.
Abi tanımam etmem şimdi durduk yere.
Bana...
Neyse.
Bana sakin ol dediği zaman.
X altı X falan buldum.
Hiç fazlaysa alırım.
Kimse ekmeğimizi vermiyor Erdo.
Yok abi neyse. Tamam, ben yine bu sefer de suskunluğumu koruyayım da.
O bizim hayatta böyle en sevmediğimiz şeylerden birisi. Kimseyle bir yere gelmediğimiz için kimseye de eyvallahımız yok.
İki gün video atan üç gün
Ha sekiz buldum ben.
Söylememiz gereken hep söyledik yani.
İki gün video atan üçüncü gün reis oluyor bu ortamda. Ben de buna tutuluyorum.
Şu an şu an alakasız yere uzatılıyor.
Öyle abi, öyle. Piyasa öyleyse.
Şu an uza- uzatılıyor abi. Konu.
Susturmak lazım çok konuşmayı.
Kalite kötü.
Bana
Kanka yapabileceğim bir şey var mı? yedi yüz yirmi yüklemiş. Küfür mü edeyim yani yedi yüz yirmi p yükledi diye yani Full H D artı artı veremiyorum. Kusura bakma yani yedi yüz yirmi veriyor. Al yüz kırk dörtte izleyelim.
Yapamaz dayı.
Adamı çizerler diyorsun abi.
Ya yok abi, ben faal bir adamım yani. İstanbul'a bir toplantı olur, bir şey olur, ensesine yapışıveririm. Yapıştığım arkadaşlar var, hatırlarlar beni.
<laughs>
Ha. Yok ya, ben seni biliyorum.
Sen şu Barış bura.
Yanağıma olmadı. <coughs> Konu alakasız uzamaya devam ediyor şu anda benim gözümde. Takım arkadaşları Coffin'i duymamazlık. Takım arkadaşları Coffin'i duymamazlık yapıyor. Şey, A sıfır Türkçe. Coffin'in takım arkadaşları Coffin'i duymamazlıktan geliyor. Tamam. üç dört defa oldu. Birini paylaşıyorum.
Bizim rushlamamız gerekecek. İsterseniz bir diğerlerine sorun.
doksan sekiz bir tartışması ne zaman bitecek? Hangisi sizce?
M yirmi dört tabii ki. Diğerlerine bir kişi gidip Olur mu?
Burası boş geçme.
Nereye rushlayacağız? Nereden oynayacağız?
Şarjör olduğu için M yirmi dört alacağım.
Hazır mıyız?
Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır.
Neyse mouse'la idare edeceğim.
Kalkacağız mı buradan?
Aa kalkıyor ama. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi hayır ya.
Gülmeyelim. Ya bizim bir
Bu ne turnuvası?
Abi.
Buradan nasıl çıkartacağız oğlum? Bunu yapıyorsunuz abi, kanatlar bu niye böyle?
Coffin'in cevabı var, onu izle, dur izleyeceğim.
Hani YouTube'a video atmayla eğer adam falan olunuyorsa keşke olunsaydı da hani size birazcık kırıntısını falan görseydik yani. Hani on saniye önce oradaydın madem erkeksin o kadar, elin ayağın titriyor. on saniye önce söyleyebilirdin yüzü. Yani izleyici kasmaya, prim kasmaya falan çalışıyorlarsa da siktirsinler.
Ben dedim hani sen neden buraya atladın falan öyle. <clears throat> Ee, hani şeyimi bozmadan, üslubumu bozmadan cevap verdim.
Ben sadece buradaki hep Türkçe Türkçe'ye takılıyor. Video. Like atıp. Şu an Türkçe bende bir olmaya başladı.
Hani, e, neyse dedim, öyle belliydi zaten, anlamıştım bir şey olduğunu böyle, ne diyeyim öyle e, bana sallayacağını. Çok uzatmadım ben de mevzuyu. Tamam dedim, çıktım falan. Kolay gelsin dedim. Kibar bir şekilde yine ses tonumu falan bozmadan böyle. Yani turnuva sonuçta eğlence amaçlı bir turnuva, profesyonel bir turnuva falan da değil.
Hı hı.
Neyse hani öyle kolay gelsin falan dedim, çıktım.
Profesyonel turnuvada zaten yapılmaz mı?
Reis arkamdan bir sallamış bir sallamış. Hani görünce çok sinirlerim bozuldu. Ben çıktıktan on saniye sonra böyle kendi kendine triplere girmiş. Elim ayağım titriyor, beni tutun falan. Bana verdiği cevaplara bak falan hani. Ya hani on saniye önce oradaydın madem erkeksin o kadar, elin ayağın titriyor. on saniye önce söyleyebilirdin yüzüme ne derdin ne sıkıntın varsa. Neyse ondan sonra böyle arkadaşlar falan soruyor hani kimdi o, Coffin falan diyorlar, gülüyorlar. Baya komik adamlar, hani espri mizah seviyeleri falan yüksek adamlar. Neyse sonra diyor hani e, iki gün video atan başımıza üçüncü gün reis kesiliyor falan.
Servet abi teşekkür ediyorum yumurtalar için.
Ya hani YouTube'a video atmayla eğer adam falan olunuyorsa keşke olunsaydı da hani size birazcık kırıntısını falan görseydik yani.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Zeus by the way teşekkürler. Bir dakika şurayı kaçırdım. Servet abi çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket abicim.
Ya hani YouTube'a video atmayla eğer adam falan olunuyorsa keşke olunsaydı da hani size birazcık kırıntısını falan görseydik yani.
Hayır, burada az önceki izlediğimiz şeyle bağdaştırmaya çalışıyorum. Ee, Erdemler bir tık uzatmış şeyle. Neydi onun adı? Erdemler böyle bir tık uzatmış konuyu. Ama bunun öncesinde bir şey yaşadılar mı aralarında bilmiyorum doğal olarak bunu. Ee, bilmediğim için de yorum yapmak istemiyorum. Belki öncesinde böyle araları bozuktu ya da işte öncesinde yaşanmış bir şeye istinaden bunu da e, bu kadar uzatmış olabilirler Erdemler. Onu da bilmiyorum.
Ya neyse benim canımı sıkan o de- benim sinir, beni sinirlendiren olay o, o değil zaten. Hiç umurumda değil. Öyle P U B G Mo- emülatörden P U B G Mobile oynayıp çoluk çocuk eğlendiren Keko'nun tekinin, yani elli kelimeyle hayatını idame ettiren Keko'nun tekinin benim hakkımda böyle konuşması hiç umurumda değil. Benim canımı sıkan şey hani orada profesyonel olduğunu, kaliteli olduğunu düşündüğüm bir turnuvaya giriyorum. Orada gitmişim adama samimi bir şekilde cevap vermişim.
Oy.
Orada iyi niyetimi suistimal etmesi benim aşırı sinirim bozdu. Benim en nefret ettiğim şey.
İşte o uzatma olayı dediğimiz şeyden bir tanesi buydu.
Bir daha da zaten böyle bir turnuvaya falan katılacağımı sanmıyorum. Bu tarz yayıncıların, YouTuber'ların falan olduğu. Turnuvaya katılmayı düşünmüyordum zaten. Hani turnuva o kadar profesyonel böyle şey turnuvası falan değil. Karşıdaki oyuncuların böyle profesyonel e-sporcu olduğu, harbiden böyle ülkesini temsil edebilecek adamlar olduğu bir turnuva falan değil. Zaten Türkiye'dekilerin, Türklerin çoğu da profesyonel oyuncular değil. Hani emülatör oyuncuları, böyle eğlence amaçlı bu oyunu oynayan insanlar. Sırf onun için katılmıştım, böyle Kozmik Karınca ile aynı takımda olacağını dedikleri için vesaire.
Değil mi abi adam ya?
Kozmik Karınca'ya, Egoist Pati'ye, Barışçı'ya falan güvendiğim için. Onlar, onlar varsa turnuva kaliteli bir etkinliktir falan diye düşündüğüm için girmiştim. Diğer
Turnuvayı diğer platform mu düzenliyor?
yüzde doksanını da tanımıyorum zaten. Sadece bu saydığım yayıncıları tanıyorum. İşte kanka hani herkesin e, aklı eğlencede değil
Abi o değil de karşı platformun on turnuva düzenlemiştir. Yani onun da da sonunda bir şey var, anladın mı? Sorun var. Bak on turnuvanın onunun sonlarında hep bir sıkıntı var. Oyunun içinde bir sorun yaşanıyor. İşte diyorlar ki kıyafetleri çıkartın, çıkarmıyorlar. Bilmem ne. Yani on turnuvanın da onu da şey mi yani hani sonu bir bağırışla bitiyor.
işte.
Yani Nimo T V bir turnuva yaptı abi.
Eğer böyle
Bir tane turnuva yaptı. Tek turnuvasıydı. Başarılı sonuçlandı. Ve daha da devamı da gelecek.
yani izleyici kasmaya, prim kasmaya falan çalışıyorlarsa da siktirsinler. P U B G Mobile kitlesi sizin on üç yaş Royal Pass kitlenizden ibaret değil. P U B G Mobile komünitesini bu kadar küçük görmeyin. Adamlarla ama bir maalesef etkinliğe girdik. Adam dedim pardon. Bir etkinliğe girdik. Hani ve benim oradaki iyi niyetimi kullanarak arkamdan sırf izleyicilerine falan yalakalık yapmaya, yapma amaçlı sallamış, atmış, tutmuş, hakaret etmiş.
Oo.
O benim çok sinirimi bozdu sadece. Aynen, bir de ilk oyun, ilk Erangel maçında bir de onlar bize falan, bizim olduğumuz yere falan atlamış hani.
Reis sinirli.
Barış Bra'nın takımı mı onlar kim? Barış Bra'nın takımıydı sanırım. Hani bir ilk maç konuştuk bir de böyle geldi Barış Jimmy, military boş oraya atlayın falan. Gittik atladık, hani kimse de takmadı zaten onların geldiğini. Kimsenin umurunda değil çünkü. Bu kadar profesyonel bir turnuva değil. Turnuvayı Bosto düzenliyor. Karşıya getirdikleri adamlar da
Turnuva <laughs> profesyonel değil. Turnuvayı Vosto düzenliyor. <laughs>
böyle yayıncıları yayıncıları çok ezmesinler diye getirdikleri orta düzey oyuncular.
Bilmiyorum, onlar takımca bir dertleri vardı galiba. O Barış Bra falan da hani kaybet, kaybedilen Erangel maçında gelip böyle o be- bir beyaz uaz vardı, onun yüzünden öldü. Kim o beyaz uaz falan, racon kesiyordu Discord'da. Abi insanlar orada eğlenmeye geldi. Onlar çoğu emülatör oyuncusu zaten. Bu oyunu eğlence için oynayan adamlar. Kimsenin orada ben çok profesyonelim, ben çok iyiyim gibi bir şey yok, iddiası yok.
Bir de yani eğlence turnuvalarında hani tabii ki de e, hani birinci olmak tabii ki de herkes ister ama hani bir eğlence turnuvasında bu kadar uzatılmasının e, çok da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum ya. Daha sonrasında Coffin izleyicilerden özür diliyor videosu var. Bundan başka yok mu? Bu son mu? Yok. Ha, sonra Erdem'in cevabı var. Tamam. Tamam.
Neyse, ne diyordum? Ee, şeyle dünkü konuyla
Kalite gitgide bozuluyor bu arada. En sonunda şey göreceğiz. Piksel piksel Anadolu göreceğiz. Yok yedi yüz yirmi p kalite bu kadar arkadaşlar. Zaten sadece bu ekranı göreceğiz.
ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Dün çok sinirli olduğum için söylediğim bazı şeyler böyle hani hiç çok aklımda tartmadığım, sonuçlarını gittiği yerleri düşünmediğim şeylerdi bazı şeyler. Onlar hakkında konuşacağım. Çok fazla yorum falan gördüm hani ama beklediğim eleştirileri <laughs> görmedim açıkçası. Çünkü ben dün o konuşmayı yaptıktan sonra, yayından sonra sakinleşince, böyle kafam biraz daha sakinleşince, daha sakin düşününce söylediğim bazı şeyler yüzünden üzüldüm harbiden. Pişman oldum hatta. Onlarla ilgili konuşacağım. Hayır, özür özür e, karşıdaki çocuk karşıdaki çocuktan falan özür dilemiyorum. Onun, onunla ilgili değil. Geri vites falan değil yani, kesinlikle yanlış anlamayın. E, söyleyeceğim şey ilk olarak şu. E, dünkü söylediğim emülatörden P U B G Mobile oynayıp e, çoluk çocuk eğlendiren veya on üç yaş Royal Pass kitlesi gibi şeyler, e, hani sonuçta canlı yayın izlemek veya bir YouTube videosu izlemek tamamen zevk meselesi. Kimsenin zevkine laf atmaya hakkım yok. Hani o yayıncıların izleyicilerinden, kitlelerinden o yüzden özür dilerim. Hani kimsenin izleyicisine bu şekilde laf atmaya hakkım yoktu.
Bu tamamen kitlenin gidip saldırmasıyla alakalı. Hani bu izleyicilere şeyden dolayı. Tamamen kitlenin gidip o şöyle aa böyle yapmasıyla alakalı bu.
Dediğim gibi dün sinirli olduğum için e, ağzımdan çok düşünmeden çıkan şeylerdi bunlar.
Hani mantıklı, gayet doğru falan tarzında şeyler yazmayın. Sonuçta hani bir YouTube videosu izlemek veya bir yayıncıyı izlemek tamamen zevk meselesi. Yaş yaş şeyi ne olursa olsun.
Bu mantık işliyor abi. Ben mesela Nimo T V'de eğlenceli yayınlar yapıyorum. Daha çok böyle güldürmeye dayalı, daha çok böyle mizahsal, mizah şöleni dediğimiz e, şeyleri katıp yayın yapmayı seviyorum. Ama bazı e, arkadaşlarımız da mesela e, Ersin Yekin'i, Mezarcı'yı, işte diğer rank kasan e, bizim YouTuber çevremizdeki abilerimi, e, ablalarımı, e, kardeşlerimi izleyip keyif alıyorlar mesela. Bazıları rank yayını izleye, izlemekten keyif alır. Bazıları işte yayında boş olsun, goy goy olsun falan filandan keyif alır. Bu, bu gayet haklı burasında.
Yani kimseye bu konu hakkında bir şey söyleyemezsin. Yargılayamazsın. Bayağı da ciddi bir konu çünkü. Hatta e, bu, bu konuyu, bu tarz bir konu yüzünden ben Jahrein'i izlemeyi falan bırakmıştım. Bir yayınında P U B G Mobile izleyen yıkıktı demişti. Yıkıktır demişti. Sırf o yüzden onu izlemeyi bırakmıştım mesela. Hani oyun oynamak sonuçta zevk meselesi. Kimsenin zevkine bu şekilde, kimsenin bu tarz bir zevkine, bütün zevkler farklı tabii. Kimsenin bu tarz bir zevkine bu şekilde laf, laf atamazsın, laf, et, laf diyemezsin. Kesinlikle çok yanlış bir şey. Benim de çok önemsediğim, ciddiye aldığım bir konu. O yüzden o e, yayıncıların izleyicilerinden, kitlelerinden özür dilerim öyle bir şey söylediğim için. İkinci olarak da bu e, turnuva mevzusu var. Turnuva, turnuva ile ilgili çok profesyonel değil e, gibi şeyler söylemiştim. Hani çok profesyonel bir turnuva değil derken söylemek istediğim oyuncular e-spor seviyesinde oynayan, çok yüksek seviye e, oyun oynayan, tryhard oynayan oyuncular değil demek istemiştim. Sonuçta
Yani zaten ben bunu böyle anlamıştım ama demek ki bu şekilde anlamayanlar da var. Tamam.
yayıncıların olduğu bir turnuva. Hani yayıncılar e, chatleriyle konuşuyor, yanındaki adamlarla falan sohbet ediyor. O kadar tryhard oynamıyorlar. Karşıdaki adamlar da zaten onların seviyesine göre orta seviye oyuncular. Profesyonel değil demek istediğim oydu. Tabii ki turnuvanın üstünde bir emek var. Çok fazla insan uğraşmış. Hatta dün Barışçı da demiş galiba. Ben kaç gün uğraştım, o kadar tryhard çalıştım falan. Hani ona biraz üzüldüm yanlış anlaşıldığına o söylediğim şeyin. O yüzden öyle bir yanlış anlaşılmaya sebep olduğum için de özür dilerim. Tabii ki üstünde emek olan et, bir etkinlik. <clears throat> O adam, o insanların kitlesine falan da, hiç suçu olmayan, konuyla alakası olmayan insanlara da biraz laf falan geçmiş.
Abi.
Aleykümselam, aleykümselam.